Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videoda profesyonel harmonik trade algoritmik robotumuzdan bahsetmek istiyorum. Yeni geliştirmiş olduğum bir robot. Uzun süredir üzerinde çalışmış olduğum bir robot. Şu şekilde gördüğünüz dört saatlik Dogecoin grafiği güncel olarak karşımızda. Bugün günlerden dokuz Ağustos saat on birinci mumu gösteriyor. Bakalım robotumuz nasıl işlemiş. Açtık robotumuzu. Harmonik robotumuz şu şekilde. Grafik üzerinde şu sarı çizgiler, gördüğünüz sarı çizgiler alım mumları, mor çizgiler satım mumlarıdır. Bize al verdiği yerden taşıttığı yer, sat verdiği yerden düşürttüğü ve tekrar alım verdirdiği yer bu şekilde Doge'nin grafiğinde. Bu robot şu şekilde, göstergeler kısmına tıklayalım. on beş dakika ve bir saatlik grafiklerde çalışan bir algoritma var. iki ve dört saatlik grafiklerde çalışan farklı bir algoritma var. dört saatlik ve günlük grafiklerde çalışan farklı bir algoritma var. Günlük ve haftalık grafik ayrı, haftalık aylık grafik ayrı. Şöyle söyleyeyim size, piyasada birçok algoritma muadili var. Birçok algoritma var. Bu algoritmalar tüm zaman dilimlerinde aynı algoritmayı kullanmaya çalışıyorlar. Aynı hesaplamayı kullanmaya çalışıyorlar. Fakat bu iş öyle olmaz. Her zaman diliminin kendine göre ayrı hesaplaması vardır. Haftalık grafikte kullanacağınız sizin algoritma farklıdır. Saatlik grafikte kullanacağınız algoritma farklıdır. Hepsi farklı farklı sinyaller üretir. Siz tutup da beş dakikalık grafikte, haftalık grafikte işleyen algoritmayı beş dakikalık grafikte kullanırsanız sonuç alamazsınız. Size tepeden aldırıp dipten sattırır. Onun için bu algoritma yazılımımızda şöyle söyleyeyim. beş adet algoritmamız mevcut. Her grafik tipine uygun. Sarı mumlar al, mor, sarı çizgiler al, mor çizgiler sat şeklinde. Şu gördüğünüz turuncu çizgiler ne işe yarıyor diyeceksiniz. Bunlar size otomatik olarak destek direnç çizgilerini veriyor. Sizin uğraşmanıza gerek kalmıyor. Şu şekilde. Şurada bir sarı çizgi var. Gördüğünüz gibi. Onun üzerine bir yatay ışın atalım. Bakın. Şu seviye. Çizgimizi attık. Bakalım nerelerde destek çalışmış, nerelerde direnç çalışmış. Şurada öncelikle bir destek olmuş, ufak bir destek. Onu saymayalım. Geldik. Şurada bir destek olmuş. Burada birinci desteğimiz. Gelmiş. Daha sonra şuradan bir düşüş var. Şurada bir direnç olmuş. Kıramamış, aşağı gelmiş. Daha sonra direnci burada kırıyor. Tepeye gidiyor, aşağıdan bir destek yapıyor. Tekrar aşağı doğru kırıyor, geliyor.
Bakın şurada bir destek daha, şurada bir destek daha. Destek yapa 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 çalışıyor bu şekilde Dogecoin grafiğinde. Hadi bu desteği silelim. Başka bir destek noktasına bakalım. Nerede nasıl çalışmış? Hedefimiz şu olsun. Şu destek noktası. Onu nasıl alalım? Şöyle şuradan mıknatıs açık olduğu için şuradan bir çizgi atalım. Bakın. Şu turuncu çizgi daha önce destek olmuş. Burada direnç olmuş. Burada bir daha direnç olmuş. Burada bir daha direnç olmuş. Burada destek olmuş. Burada destek olmuş. Burada direnç olmuş. Bu şekilde size destek dirençleri otomatik verir. Bu turuncu çizgiler göz yormasın diye grafikte bu şekilde kesik kesikli koydum. Siz onların üzerine yatay ışın atıp nerelerde destek direnç olduğunu görebilirsiniz. Göz yormasın diye bu şekilde yaptım. Bakın şurada şu şekilde harmonik formasyonları da grafik üzerinde çok net bariz gösteriyor. Deep Crab. Deep Crab'e giriyoruz. Nasıl oluşmuş? Şurada bir harmonik oluşumu olmuş. Dogecoin'in grafiğinde çizdiğimiz zaman şu şekilde bir formasyon oluşumu var. Hedef noktalarımız ise şu şekilde. Bakalım nasıl çalışmış F I B hedeflerimiz. otuz sekizimiz, altı yüz on sekizimiz bariz kendiniz görebilirsiniz. Şu düşüşten sonra gelen yükseliş otuz sekizden tepkisini net olarak alması ve daha sonra altı yüz on sekiz seviyesinden net tepki alması bir ve ikinci hedefimiz çok bariz çalışmış. Başka bir taneye bakalım. Bakın şurada da bir krep oluşumu var. Girelim. Şu şekilde çizelim. Krep oluşumu çizdik. Bakalım hedeflerimiz nasıl çalışmış. Burada gösterdiği formasyonda, krep harmonik formasyonunda bakın otuz sekiz seviyesi net çalışmış. Net. Net çalışmış. otuz sekiz seviyesinden sonra altı yüz on sekiz seviyesi ileride nasıl görüldüğünü siz görebilirsiniz. Bu şekilde hedefleri verip çalıştırıyor. Dediğim gibi bu iki dört saatlik grafikte olandı. Biz dört saatlik grafikteyiz. Günlüğe geçelim. iki dört saatlik grafiği kapattım. Grafiğimi günlüğe aldım. Günlüğe geçtim. Şu şekilde Dogecoin'in günlük grafiği. Şurada nelerimiz var? Formasyonlarımız var. Bunları silelim. Günlük grafikteyiz. Günlük grafikte hangisini açacağız? Geliyoruz. Şu şekilde dört saat ve günlük grafik yazan olana giriyoruz. Burada bu şekilde bize formasyonlar veriyor. Burada ne demek? Bakın şurada bir Gartley oluşumu olmuş.
Kendi kendine otomatik çiziyor algoritmamız. Bunların hepsi içerisine kodlanmış. beş dakikalık grafikte farklı işler, günlük grafikte farklı işler. Bakın. Hedeflerin nasıl çalıştığını kendimiz görelim. Buradan çektiğimizde, buradan çektiğimizde bakın. Düşüş nerede? Burada. Daha sonra yükseliş, otuz sekiz hedefinin görülmesi ve altı yüz on sekizinden net tepki alıp dönmesi. otuz sekiz çok kolay bir şekilde görülmüş burada. Burada altı yüz on sekizde birkaç bar sonra çok net bir şekilde görmüş indikatörümüz. Bunu da kapatalım. Bu harmoniyi de kapatalım. Burada ne varmış? A B C D varmış. üç nokta. Bakalım. Doğru mu? Nereden almış? Şuradan almış. A, B, C ve D noktası. Şöyle. Bu noktaları almış. Hedefimiz bakalım nasıl olmuş burada. C'den D'ye çekeriz. Fibomuzu çektiğimizde bakın otuz sekiz hedefi net görülmüş. Nokta atışı. Nokta atışı hedef veriyor ve altı yüz on sekiz hedefimiz geçerli Dogecoin'in grafiğinde. Yani şöyle söyleyeyim. otuz dört sent bandı bugün dokuz Ağustos dört sent bandı, yani kırk beş sent bandı Dogecoin'de hedefimiz şu an için bu şekilde. Gelin beş dakikalık grafiğe geçelim. Bunu kapatalım. Günlükten aldım. beş dakikalık grafiği aldım. Bakın grafik bu şekilde. beş dakikalık Dogecoin grafiği. Giriyoruz algoritmaya. Açtık. Bakın size nasıl net sinyaller üretiyor. Şurada bir Gartley oluşumu olmuş. Harmonik beş sıfır oluşmuş. A B C D formasyonu oluşmuş. Şurada bir bet oluşumu var. Dip krep oluşumu var. Bakın dip krebe ne kadar net çalışmış. Dip krep formasyonumuz. Buradan aldık. Şu şekilde bir dip krep formasyonumuz var. Hedeflerimiz de nasıl nokta nokta çalışmış. Fibo tam denk gelmedi. Bir daha çizelim. C ile D noktasına C'den D'ye aldık. Bak otuz sekiz seviyesi. Yükseliş otuz sekizden net dönüş. altı yüz on sekizden net dönüş. Bu kadar net çalışıyor bu algoritma. Her zaman dilimine göre farklı algoritmamız mevcut. Bakın en son ne olmuş? Güncel grafiğe gelelim. Şurada bir dip krep oluşmuş Dogecoin'de.
Son bir iki saat içerisinde bir dip krep oluşmuş. Şu şekilde bize formasyon söylemiş ve düşüş hedefleri vermiş. Bakalım hedefimiz nereden dönmüş? Şuradan aldık. Şu şekil yaptık. otuz sekizden net dönüş almış. altı yüz on sekize düşmesini bekleriz Dogecoin'in yirmi dört sente. Bu buradan yükseliş yapıp daha sonra da düşebilir. Elbet düşer. Hedef veriyor. Birinci hedeflerimiz muhakkak geçerli. Muhakkak otuz sekiz hedefimiz her zaman için gelir. Ne olursa olsun gelir. Diyelim ki harmonik kovalamıyorsunuz. Harmonik kovalamıyorsunuz. dört saatlik grafikteyiz. Kapatalım bunu. dört saatlik grafiğimize geri gelelim. Harmonik kovalamıyorsunuz. iki dört saatliğe gireriz. Açılmasını bekliyoruz algoritmamızın. Bakın. Harmonikleri zaten size veriyor. Her yerde tek tek harmonikleri veriyor. Şurada krep oluşumundan tutun da ara ara bütün hepsini veriyor. Harmonik kovalamıyoruz. Destek direnç noktalarını sizin yerinize kendi kendine çiziyor. O da mı olmadı? Giriyoruz. Sarılarda al, kırmızılarda sat, morlarda sat. Bakın şurada tepe noktasına nasıl keskin bir dönüş almış. Nasıl keskin bir dönüş almış ve buradan alım vermiş daha sonrasında. Burası neydi? Bir dip krep oluşmuştu. Dip krebin düşüş hedefiydi. Bakın hiç birbirinden bağımsız yazılım. Dip krebin düşüş hedefini yerine gelene kadar bize kırmızıyı vermiş. Dip krep oluştuğu yerde ve kırmızı devam ediyor. Bundan sonra alıma tekrar geçmiş. Formasyon bu şekilde çalışıyor. Algoritma bu şekilde çalışıyor. Unutmayın, hiçbir algoritma tek başına tüm zaman dilimlerinde işlemez. Her zaman dilimine farklı yazılım, farklı hesaplama kullanmak zorundasınız. İsterseniz harmonik formasyon eğitimi, isterseniz bu algoritmaya ulaşmak için açıklamaya bırakacağım Telegram linkinden veya numaradan bana mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Hepinize hayırlı bol kazançlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.